Bugün bizlerle bu güzel atmosferi paylaştığınız için, güzel İstanbul'da, güzel bir mevsimde sizlerle bir araya geldiğimiz için çok mutluyuz. İnşallah daha hep birlikte nice başarılara, nice şampiyonluklara, ay yıldızlı bayrağımızı daha nice seferler Avrupa'da ve dünyanın çeşitli noktalarında dalgalandırmaya diyorum.
İlklerin ve enlerin takımı Galatasaray, Fuzul'le bambaşka bir çehreye büründü. Bu yolda Fuzul sadece sponsorluk desteği vermedi. Furkan Bey her maçta, her karede görebileceğiniz gibi oyuncularımıza manevi destekte de bulundular. Onun için ayrıca teşekkür ediyorum ve bu işbirliğinin uzun süre devam etmesini diliyorum.
Tekerlekli sandalyeye verdiğimiz mücadele sadece sportif bir mücadele değil. Aynı zamanda sosyal yönü de çok kuvvetli olan bir spor branşı. Onun için sadece spor kulübünün değil, spor kulüplerinin Fuzul gibi çok değerli şirketler, çok değerli kurumlar tarafından desteklenmesi de konuya ayrı bir özellik katıyor. Onların bu anlamlı spor dalına ilgi göstermesi, onu desteklemesi de ülkemizin ihtiyacı olan konulardan bir tanesi. Mümkün olduğu kadar engelli vatandaşlarımızı spora yöneltmek, onların bu dalda faaliyet göstermesi son derece önemli buluyorum.
Sene başında başkanımızla beraber basın toplantısında hayallerimiz vardı. Bugün iki tane kupamız var. Hem Türkiye'de hem Avrupa'da. Ciddi bir başarı ortaya konuldu. Çok önemli bir branş. Bu branşa destek vermeye devam edeceğiz. Bu branşta faaliyet gösteren, emek harcayan, alın teri döken tüm sporcuları da yürekten tebrik ediyoruz.
Sevgili Furkan bu işe kendisini davet ettiğimden beri sadece sportif manada değil, Fuzul Grup olarak yürüttüğümüz projelerde de bizim en büyük destekçimiz. Türkiye'de zaten çok güzel işler yapıyorlar. Şimdi Furkan katılmasıyla da sportif manada da özellikle tekerlekli sandalye gibi bir sosyal projede de görev aldı. Galatasaray Spor Kulübü'nü destekledi. Gönülden bir destekti bu. Bunun için kendisine de, ailesine, şirket çalışanlarına, bütün Fuzul Grup'a da buradan büyük bir teşekkür gönderiyorum. Çünkü bu manada Türk sporuna verilen desteğin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Kendisi de çok iyi bir Galatasaraylı. Dolayısıyla ayrıca bu da sevindirici.